Hacım.
Ne istiyoruz abi talep olarak?
Talep olarak enflasyon altında herhangi bir zam talebimiz yok. Sonuçta her şeye zam zam zam. Onun için biz de şu anda bu enflasyona bizi yenik düşürmeyecek, gelen zamlardan etkilenmeyecek eee, bir maaş istiyoruz yani.
Şu an maaş eziliyor mu abi?
Eziliyor tabii ki. Zaten eee, verilen zam direkt enflasyon farkıyla gidiyor.
Geçinebiliyor muyuz abi?
Eee, işte ölmeden yaşamaya çalışıyoruz.
O kadar kötü mü durum?
E, maalesef, maalesef ki iki çocuk var.
Kaç çocuk var?
Birisi şimdi liseye gidecek, birisi ortaokula gidecek. Maalesef sıkıntı yani.
Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Merhaba.
Ne talep ediyoruz abi?
E, memurun ezilmemesi e, gerektiği kadar e, talep ediyoruz.
Ne eziliyor musunuz abi?
E, ezilmiyormuş sence?
Memur sensin, ben sana soruyorum abi.
E, biz iki bin ondan bu yana hiç enflasyon kadar ma- maaş zammı alamadık. Enflasyon kadarı. Durmadan düşük. Ona göre
Geçinebiliyor muyuz abi?
yok. E, geçinmek mümkün mü? Şu şartlarda. Ne kadar geliyor?
Ne durumdasın abi?
Borçlu durumumuz. Devamlı devamlı borçluyuz. Yani e, bu şartlarda zaten borçsuz demek, borçsuzuz demek bana göre çok e, başka yerden bir gelir olması lazım yani. Tek maaşlı e, geçen e, yaşayanlardan birisiyim. Tek maaşla ne kadar geçinebilsin? Size sorayım.
Ne kadar maaş olması lazım abi bir memurun geçinebilmesi için?
E, zaten sendikalar açıklıyor. E, yoksulluk sınırının üstünde olması lazım. Bunu hükümet de kabul ediyor zaten. Benim fikrim bu.
Allah yardımcınız olsun abi.
Teşekkür ederim.
Ne istiyorsun?
Valla memurun insanca yaşayacağı, böyle e, enflasyonun alt karşısında ezilmeyeceği bir e, miktar istiyoruz. Yani daha insaflı bir miktar istiyoruz.
Eziliyor mu şu an memur?
Şu anda eziliyoruz tabii yani. Şu enflasyon nerelerde? Gerçek TÜİK'in açıkladığı enflasyon bile nerelerde? Bize verdikleri zam oranı nerelerde? Yani hakikaten bunun, e, bunun kıyaslanması gerekiyor. Bu kıyasa göre sonuç e, ortaya konulması gerekiyor.
Nasıl e, geçinebiliyor muyuz abi şu anda?
elli elli yani biz çift maaşlı öğretmeniz, kafa kafaya çıkıyor yani inanın e, böyle bir lüks harcamamız, aşırı bir harcamamız falan da yok. İnanın ayı kafa kafaya tam denk getiriyoruz. Harcamalarımıza biraz dikkat ediyoruz falan, kafa kafaya çıkıyoruz. Yani ayda e, okul zaman mesela üç yüz lira, üç yüz elli lira, dört yüz lira mazot parası o sabit. Onun dışında diğer giderler zaten doğalgazdır, elektriktir, onlar nerelere geldi? Onu da görüyoruz. Gerçekten Çift maaşlı bir öğretmen e, kafa kafaya çıkıyor ancak. Düşünün yani, evet, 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 evet.
Ancak iki kişi maaş alıyor. Ortalama ne kadar ama geliyor abi maaşınız?
Ortalama e, şöyle on iki bin lira civarında aylık eve gelirimiz var.
Ama bir o kadar da gider mi var?
Ama gider tabii ki e, öyle bir lüks bir gider de yok inan. Yani lüks böyle gel-, gelişigüzel harcama gibi bir durumda yok.
Ev kirası gibi
E, evimiz kendimizin ama kredi, krediyle aldığımız için kredi ödemesi bir yandan, işte çocukların okul masrafları filan derken böyle aşırı bir lüks harcaması filan da yok.
tamamen temel ihtiyaç.
Ama inanın tabii ki temel ihtiyaçlar karşılandığı zaman çift maaşlı bir öğretmen, yani şu anda e, bir öğretmen maaşının en az e, on bin lira civarında olması gerekir.
Ne kadar olsa yeter abi size? on bin.
En az on bin olması gerekir. Yani şu seyyanen artışlarla falan bu sefer yani yüzdelik zamlar, yüzdelik dilimler çok bir şey ifade etmiyor. Şimdi maaşı az olan devlet memuruna yüzdelik zamda maaşı oranında katkı sunuyor. Maaşı çok olan yüksek oranda zam alıyor. Yani seyyanen zamlarla bir öğretmenin en az şu dönemde en az on bin lira maaşının olması gerekir.
Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun size de.
Ee, kardeşim iyi denk geldim. Ben memur emeklisiyim.
Emekliyiz.
Evet, evet emekliyim.
Nasıl? Emekli geçinebiliyor mu?
Emekli e, geçinmesi şöyle, ben otuz sekiz yıl üzerinden ayrıldım. Elime şu anda e, üç bin yedi yüz lira falan geçen, dört bin lira bile olmuyor. İnan yani biz e, zar zor işte bir ufak tefek bir ev olduğu halde bayağı zorlanıyoruz. Artık çocuklar gitti, çocuk kalmadı.
Çocuk var mı? Evlendi.
Çocuklar büyüdü, yani uçtu ama ona rağmen bizim bir evimiz olduğu halde yani üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz lirayla dahi zorlanıyoruz ama yani çalışmıyor, çalışmıyor hanım, tek maaş, tek maaş var.
Hanım çalışmıyor. Hanım emekli maaşı var mı? Tek maaş var eve giden.
Fakat inan yani başa baş zar zor, öyle bir ağam şahım bir şey harcama da yok. Gelişi güzel bir harcama da, ona rağmen yavaş yavaş idare ediliyor yani öyle.
Ne olmasını istiyorsun abi? Net olarak onu söyle.
Yani bir e, normal bir otuz yedi otuz sekiz yıllık bir emekli memur maaşının bir yedi bin lira falan civarında olduğu takdirde biraz insanca yaşama şartları olur diye düşünüyorum yani böyle gerçekten öyle şeyimiz yok. Hiçbir lüks yok. Yaz geliyor, yazlar geçiyor, bu e, tatil matil öyle yani şu anda malumunuz bu tatil en az bir yedi sekiz bin lira civarında olması gibi bu yani aylarca çalışsanız bunu artırmak, bunu toplamak mümkün değil.
En son ne zaman tatile gittin abi?
Tatile en son iki, iki yıl önce falan, o da damatla beraber yardımıyla falan beraber gittik. Onda bir ev kiralık, lüks bir otel falan da değil. Normal bir ev kiraladık. yedi sekiz kişi bizim çocuklarla beraber öyle bir tatilimiz oldu. iki üç yıl önce yok, şu anda malumunuz kesinlikle öyle bir aham şaham bir tatil yok.
Onun dışında da
Böyle şartlar.
Şu an tatile gitsen abi ne kadar sürede kendine gelebilirsin?
Ben e, şu anda tatile gitsem bir en az bir en az bir yani dört beş bin lira harcasam benim bunu en az dört beş ay çok aşırı şekilde sıkmam lazım ki normal şartlara olsun yani. O, o da yine de normal de olmuyor da işte idareten.
Allah yardımcınız olsun.
Kardeşim benim, cümlemizin, amin cümlemizin. Teşekkür ediyorum Allah.
Abi, nasıl rahat edersin abi?
Bir takayım.
Tamam. Ne istiyorsunuz abi?
Enflasyon oranının üzerinde bir zam istiyoruz. Büyümeden refah payı istiyoruz. Ee, şu anda Temmuz ayında yüzde üç memura zam yapıldı. O beş nokta kırk sekiz bir önceki yılın enflasyon farkıydı. Bir önceki altı ayın enflasyon farkıydı. Temmuz enflasyonu bir nokta sekiz. Ağustos enflasyonu da o kadar çıkarsa verdikleri zam zaten iki ayda tükenmiş oluyor. Kalan dört ay biz yoksullaşıyoruz. Ocak'ta telafi edilecek ama yine yoksullaşıyoruz. TÜİK enflasyonunun gerçeği yansıtmadığını düşünüyoruz. Çünkü gerçek enflasyon pazar tezgahlarında, market raflarında görünüyor. İsteğimiz budur.
Peki şu an geçinebiliyor muyuz?
Şu an hepimiz sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi geçinmenin kriteri var. Yani makarna yiyerek de geçinebilirsiniz. Kahvaltıda margarin, ekmeğin üzerine margarin sürerek de geçinebilirsiniz. Geçinmenin kriteri var.
Siz ne yemek istiyorsunuz?
Bir insanın ihtiyacı olan kalori miktarı, protein miktarı, özellikle gelişme çağındaki çocuklar için bu çok önemli. E, normalde bir memurun senede iki hafta sahile çadır kurarak bile olsa tatil yapması lüks değildir, ihtiyaçtır. Haftada bir sinema lüks değildir, ihtiyaçtır. Sevdiği, beğendiği bir kitabı okuyabilmek lüks değildir, ihtiyaçtır. Bunlar, bunlar hayır.
Bunları şu an yapamıyor mu memur? Şu an bir tatile gitse memur ne kadar sürede kendine gelebilir?
Yani bir yıl para biriktirmesi lazım. Dört kişilik bir ailenin bir haftalık bir otel tatili için bir yıl boyunca para biriktirmesi lazım. Başka hiçbir lüksünün olmaması lazım. Miktarları siz de biliyorsunuz. Siz de maaşla geçiniyorsunuz. Bu sıkıntıları siz de yaşıyorsunuz. Ki e, asgari ücrete yapılan artışlar memur maaşını asgari ücret seviyesine getirdi. En büyük sıkıntı.
Memur maaşı asgari ücrete.
Yani mesela fabrikada çalışan bir işçinin yemek hakkı, kıyafet hakkı, servis imkanı memurlarda yok. Şimdi bunlara düştüğünüz zaman zaten memur maaşı asgari ücretin dahi altındadır.
Şu an siz ne kadar alıyorsunuz, ne kadar alsa e, insanca yaşanılabilir hocam?
Yani beş bin sekiz yüz lira civarında bir maaş alıyorum. Yani bu e, yıllar yılı asgari ücrete yapılan artış, reel enflasyon rakamları memurun sürekli yoksullaştığını gösteriyor. Biz bunların telafi edilmesini istiyoruz. Devletimiz memura insanca yaşamak için gereken zammı vermeli. Çünkü bu sadece şey olarak düşünmeyin. Yani hizmetin karşılığı olarak düşünmeyin. Memuriyet aynı zamanda devlet elinde toplanan milli sermayenin geniş bir tabana yayılması için de bir araçtır. Yani bizde yoksa pazarcıda da yok. Bizde yoksa esnafta da yok. Bizde yoksa lokantacıda da yok. Konfeksiyoncuda da yok. Çünkü üç milyon civarında bir kamu çalışanı Bu parayı piyasaya dağıtıyor her ay. Değil mi? Başka bir ülkeye çıkarmıyoruz. Yani bu ülkenin e, bu ülkede kalıyor. Bu ülkenin esnafına harcıyoruz.
Bir nevi ekonomi hareketlenmiş.
Tabii tabii. Bir de bu boyutunu düşünün. Yani biz yoksullaşıyorsak kasapta, manavda, bakkalda yoksullaşıyor.
Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
İyi günler.